Gelmiş küçücük. Küçücüğüm de gelmiş. Hadi bakalım kıtır kıtır yesinler. Hı. Bebeklerim yesin yesin. Ay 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 dövdük. Ay bebeğim. Hı. Ay olmaz olmaz. Hı. Yesin benim küçücüğüm. Yesin benim küçücüğüm. Hı. Ay yerim onun ağzını. Hı, kıtır kıtır. Oğlum kıtır kıtır yesinler. Hadi bakalım kıtır kıtır. Ye bebeğim. Benim güzel kızım. Kıtır kıtır yesinler. Ye bebeğim. Yesin. Ye bakalım. Yesin. Ye bebeğim. Ay yerim onu ağzını. Yerim onun ağzını. Gelsin gelsin. Gelsin gelsin gelsin. Gelsin gelsin. Hı, burada ye bebeğim. Hadi bakalım. Kıtır kıtır yesinler. Kıtır kıtır yesinler. Hadi bakalım. Bebekler gelsin bakalım. Gelsin bebekler. Bebekler gelsin. Bebekler gelsin. Hı, bebekler gelsin. Bebekler gelsin. Mamalarımız burada. Hadi bakalım. Kıtır kıtır yesinler. Kıtır kıtır yesinler. Hadi mamalarımızı koyduk. Hadi bakalım. Heh, Smokin sen de gel. Hadi bakalım. Gel bebeğim gel. Gel dayı gel. Al bakalım. Ha? Şuraya da koyalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım yesinler kıtır kıtır. Kıtır kıtır yesinler. Hadi bakalım.